Şöyle geriye atacağız. Başımızı geriye atacağız. Maskenin üst kısmına şöyle bastıracağız. Regülatörümü tekrar buldum. Yalnız bunun ağzımızdan bu çıktığı andan itibaren bunun içine su girecektir. Demektir. Bunu da yaptıracağım. Sizi böyle diz çöktüreceğiz, diz çöktüreceğiz suyun altında.
Yan yana koyalım Murat. O iki taneyi tam yan yana koy.
Bir, bir tek falan yazı tahtası vereceğim suyun altında bana suyun altında. Eğer eğilirseniz kaybedeceksiniz.
Sevgili arkadaşlar, çok kıymetli Kumlalılar, sevgili hemşerilerim. Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Hem bugüne dikkat çekmek ama aynı zamanda bu sene çok hepimizi de derinden etkileyen bir durumun da Kumla'da ne, ne halde olduğunu anlayabilmek adına bir dalış gerçekleştirdik. Hem deniz altında bir temizlik yaptık. Sembolik de olsa böyle bir durum var aşağıda görüyorsunuz. Ve işte onlar da e, sevgili BAKUT e, görevlisi arkadaşlarımızın sahillerinizde yaptığı temizlik sonucu ortaya çıkanlar. Her fırsatta dedim ki ben en çok bu şehirde yaşayan insanlara güveniyorum. Ama bunu gördükçe mahcup oluyorum. Bunu gördükçe utanıyorum. Bunların hepsi insan eliyle ortaya çıkmış işler. Belediye nerede, büyükşehir nerede, Çevre Bakanlığı nerede demenin bir alemi yok. Bu. Bunu el birliğiyle biz yapıyoruz. Denizi, denizi bu hale biz sokuyoruz. Denizin kenarını bu hale biz sokuyoruz. Piknik alanlarını bu hale biz sokuyoruz. Biz yapıyoruz bunu. Sen, ben, akrabalarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız yapıyor. Bir kere bunu görün ve bir sorumlu yurttaş olarak buna benzer işleri bundan sonra yapacak olan birini gördüğünüzde bugüne kadar yaptığınız gibi Allah kahretsin deyip kafanızı çevirip gitmeyin. Müdahale edin.
İki, üzülerek söylüyorum. Müsilaj denilen bu yıl özellikle hepimizi görsel anlamda rahatsız eden şey deniz altında yaşamı, deniz altındaki canlı varlığını maalesef bizim kadar sadece gözlerini rahatsız etmek suretiyle rahatsız etmiyor. Onu anladım aşağı indiğimde. Aşağıda bu yukarıda gördüğünüz ölmüş organizmanın çöküntüleri yoğun şekilde mevcut. Bugünden başlarsak bütün belediyeler eliyle, sadece Gemlik Belediyesi'nin, sadece Büyükşehir Belediyesi'nin ne yapacağı da yeterli değil. Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı da dahil. Bütün kurumlar ortak el birliğiyle bir şey bugün yapmaya başlarlarsa sadece umut edeceğiz. beş altı yıl sonra inşallah bir düzelme olur diye. Yoksa her gün daha kötüye gitmeye devam edecek. Ve unutmayın, bununla mücadele etmeyen son elli, elli yılın bütün idarecileri, idarecileri mesul. Ama her biriniz ayrı ayrı, her birimiz ayrı ayrı mesulüz. Şu tablo kabul edilebilir bir tablo değil. Bu insan eliyle olan bir şey. Bu durumu yaratmaya uygun ruh hali insana yakışmıyor neresinden bakarsanız. Ne olur sizler de dikkatli olun. Bugün bize destek veren hem e, balık adam arkadaşlarıma hem BAKUT yetkilisi, arama kurtarma yetkilileri aslında arkadaşlarımız ama bugün bizim için çevre günü diye böyle bir etkinliğin içinde onlar da yer aldı. Hem de onlara e, çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bir farkındalık yaratır. Bu gözüne sokmak gibi bir şey aslında kamuoyunun bu durumu. İnşallah bir sonuç doğurur ve bugünden itibaren gerekli merciler üstüne düşeni yapmaya şu andan itibaren başlarlar. Destek verdiğiniz için sizlere de elbette ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.